Hepinizi önce tebrik ediyorum. Bugün çok güzel bir maç oldu. Tebrik ediyorum. Biz Ünye Deva Partisi İlçe Teşkilatı olarak genel merkezimize sormadan hiçbir şey yapmıyoruz. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın da sizlere çok büyük tebrik ve teşekkürleri var. Başarılar diliyor sizlere. Ben elçiyim, elçiliğimi yaptım. Ben de Ünyespor'un ailesinden geliyorum. Ta eskiden 16 yıla yakın Ünyespor'da idarecilik yaptım. Şu anda dava arkadaşlarım Deva Partisi Ünye İlçe Teşkilatı olarak, yani sizlerle bir abi kardeş olarak bir bütün olduğumuzu bilin. Bu vesileyle bu yemek bir acizane bir işin başlangıcı olur inşallah. Sevgili hocalarımız zaten yıllardan beri bizlerimiz, abilerimiz, bizim büyüklerimiz. Ünye Gençler Birliği, bakın ben Beşiktaşlıyım. Ünye Gençler Birliği ile Beşiktaş maç yapsın, canı gönülden söylüyorum, Gençler Birliği'nin yenmesini isterim. Ben bu kadar yeşil çizgili beyazlı formanın sevdasıyla büyüdüm. Allah başarınızı daim etsin. Ve şu anda aramızda bulunamayan yöneticilerimiz var. İstanbul'da olan Murat Aksu denen bir yönetici abimiz var. Arkadaşımız, dostumuz var. Onlara da çok selamını gönderiyorum size. Birçok arkadaşımız gelemediler. Bunlar temsilen şu anda ilçe sekreterimiz, ilçe başkan yardımcılarımız var yanımızda. Hasan Bey, Devran Bey ve İlhan Bey yanımızdalar şu anda. Onlar adına da size çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyoruz. Hocam başarılarınız daim olsun. Biz sizi her zaman seviyoruz. Biz siyaset anlamında değil, bir dostluk, abi kardeşlik anlamında size bir yemek yiyelim dedik. Afiyet olsun. Allah önünüzdeki bütün başarıları daim etsin. Saygılar sunuyorum.